İyi misiniz Burhan Bey?
İyi olsam sevinecek misin, üzülecek misin sirsiri?
Ayıp ediyorsun ama ha. Dün gece kim götürdü sizi hastaneye sırtında?
Akrebi senin cebime koymadığın ne malum?
Ne?
Sacit Bey'in aklına girip türlü kategoriyle evime giriyorsun. Ondan sonra tesadüfe bak, tesadüfe bak, tesadüfe bak. Beni o gece akrep sokuyor. Tesadüfe bak.
Ya arkadaşım sen manyak mısın? Seni akrep soksa benim elime ne geçecek yani?
Niye? Bilmem. Sizin gizli ayinleriniz yok mu öyle şeyler?
Ayin mi?
Ha? Ha? Ne yapacaktınız? Kedi yerine beni mi kesecektiniz? Kedileri bırakıp beni mi kesecektiniz? Beni mi kurban edecektiniz o inandığınız şeye?
Bak sabrımı taşırıyorsun Burhan Bey. Sana çok pis alacağım, pişman olacaksın ha.
Dal, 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 dal. Pabucumun satanisti, satanisti. Pabucumun satanisti, satanisti, satanisti. Pabucumun satanisti. Pabucumun satanisti.